Merhabalar. Doktor Ahmet Güzel, Mersin Toros Devlet Hastanesi'nde ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak beş yıldır görev yapmaktayım. Bugün sizlere ortopedi polikliniğine başvuran en sık hastalıklarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Polikliniğimize son zamanda en çok diz eklem ağrısı şikayetleriyle başvurulmakta. Bu diz eklem ağrıları çok basit bir kireçlenmeden çok ileri seviyedeki kireçlenmeye kadar olabilmektedir. Siz hastalarımızda eğer dizlerinde gece ağrısı, yol yürümekle, kısa yol yürümekle oluşan ağrılar, merdiven inip çıkmada sıkıntı, dizlerde kilitlenme şikayetleri oluyorsa hiç vakit kaybetmeden polikliniğimize başvuru yapmanız gerekmektedir. Çünkü erken tedavi ve erken tanı bu hastalıkların ilerlemesinde ciddi bir engel olmaktadır. Özellikle yaşam koşulları, obezite, alışkanlıklar, bunlar bu tarz diz eklem rahatsızlıklarında büyük bir önem arz etmektedir. Erken hekime başvurmak, ortopedi polikliniğe başvurmak bu eklem, diz eklem rahatsızlıklarının çözümünde iyi bir seçenektir. Eğer bu tarz şikayetleriniz varsa mutlaka ortopedi polikliniğimize başvurmanızı isteriz. Teşekkür ederim.